Bak gel.
Aynen.
Gel yat buraya, E'ye bak.
Sniper.
J'ai une mitrailleuse en visuel.
Görüyor musun? Lan beni nereden gördü bu ya? Tamam öldü öldü öldü, sıkıntı yok.
Gördüm gördüm. Aynen.
O da öldü.
Süper Ali. Ali sağında. Gitti. Bekle.
Nerede?
Aa, su, arabanın solunda. Arabanın sağına geçti.
Tamam gördüm.
Uçak savarı aldı.
Öldü.
Süper. Ali bak şu var. Aynen gördün onu.
Tepedeki öldü. Öldü mü o?
Aynen. Bir daha Ali. Yok ölmedi. Tekrar. Biraz aynen. As.
Ananın o bizi gördü.
Tekrar. Yok görmedi daha. Hadi cana gitti. Tekrar. Süper. Ali tam pencerenin orada.
Bir dakika. sekiz mermi kaldı bu arada.
Harbi mi? Ulan cephanede atamıyorum ki.
Dur bir dakika. Öldü mü? Öldü öldü.
Tamam o da gitti.
Bak tepedekine bak. Ölmedi.
Hadi. Hadi tekrar. O da gitti. Ali sağda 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 evin sağında.
Gördüm.
Çimenliğin orada sola doğru geldi. Ali yolda.
Tamam sıkamadı.
Uf.
Sık. Bir şey sıkıyor, öldüm. <laughs>
Tamam.